Path, patika. Follow the path. Patikayı takip et. Corner, köşe. Wait at the corner. Köşede bekle. Square, meydan. The square is busy. Meydan kalabalık. Entrance, giriş. Use the entrance. Girişi kullan. Exit, çıkış. Find the exit. Çıkışı bul. Room, oda. The room is quiet. Oda sessiz. Yard, bahçe. The yard is clean. Bahçe temiz. Fence, çit. The fence is new. Çit yeni. Roof, çatı. The roof is high. Çatı yüksek. Garage, garaj. The car is in the garage. Araba garajda. Leader, leader. The leader speaks. Lider konuşuyor. Member, üye. She is a member. O bir üye. Visitor, ziyaretçi. The visitor arrives. Ziyaretçi geliyor. Crowd, zaten kalabalık. The crowd is large. Kalabalık büyük. Partner, ortak veya eş. My partner helps me. Eşim bana yardım eder. Lesson, ders. The lesson is easy. Ders kolay. Homework, ödev. Finish your homework. Ödevini bitir. Exam, sınav. The exam starts. Sınav başlıyor. Result, ay sonuç. The result is good. Sonuç iyi. Career, kariyer. Plan your career. Kariyerini planla. Focus, odaklanmak. Focus on work. İşe odaklan. Relax, rahatlamak. Relax at home. Evde rahatla. Worry, endişelenmek. Don't worry, endişelenme. Trust, güvenmek. Trust your friend. Arkadaşına güven. Doubt, şüphe. I have doubt. Şüphem var. Ride, binmek slash sürmek. Ride the bike, bisiklete bin. Stop, durmak. Stop here, burada dur. Cross, geçmek. Cross the street, sokağa geç. Travel, seyahat etmek. Travel abroad, yurt dışına seyahat et. Return, geri dönmek. Return home, ev dön. Effort, çaba. Make an effort, çaba göster. Skill, beceri. Learn a skill, bir beceri öğren. Habits, alışkanlık. Good habits help. İyi alışkanlıklar yardımcı olur.
Change, değişim. Change is good. Değişim iyidir. Growth, gelişim. Growth takes time. Gelişim zaman alır. Joy, sevinç. Feel joy. Sevinç hisset. Peace is a huzur. Peace is important. Huzur önemlidir. Balance, denge. Find balance, denge bul. Freedom, özgürlük. Freedom matters. Özgürlük önemlidir. Energy, energy. I feel energy. Enerji hissediyorum. Plan, plan. Make a plan. Bir plan yap. Goal, hedef. Reach your goal. Hedefine ulaş. Step, adım. Take a step. Bir adım at. Chance, şans. Take a chance. Şansını dene. Choice, seçim. Make a choice. Bir seçim yap. Success, başarı. Success comes slowly. Başarı yavaş gelir. Failure, başarısızlık. Failure teaches. Başarısızlık öğretir. Support, destek. Support each other. Birbirinizi destekleyin. Confidence, özgüven. Confidence grows. Özgüven artar. Future, gelecek. The future is bright. Gelecek parlak.